Yunus Bey merhabalar. Nasılsınız? Tamam gel gel. Elçin Hanım. Bizi görmedi. Şöyle bir camı tıkla. Merhabalar.
Nereden geldiniz ya?
Nasılsınız Elçin Hanım?
İyi sağ olun siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Geçmiş olsun. Bir
Teşekkür ederim. Yok önemli bir şey değil öyle. Arada yaşadığım bir şey öyle geçici süreliğine.
Hı. İki gün önce de Kavacık'ta bir hastanede yine galiba arabanızı görmüştük de cid-
İki gün önce de
Ya bir şey söyleyeceğim. Siz bayağı küçük bir mafya oldunuz ha.
<laughs> Ha.
Ya oluyor arada işte küçük ufak tefek kontroller, aşıdan sonra oluşabilecek şeyler.
Hı hı. Ciddi bir sağlık problemi yok.
Onlara.
Ha, Çok şükür.
Hayır hayır çok şükür yok çok şükür.
Ee, yeni saç stiliniz hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Sinem Kobal'la birbirinize çok benzetildiniz. Kopya oldunuz.
Aa, olabilir, olabilir yani.
Siz de görmüşsünüzdür fotoğrafları. Nasıl yorumladınız?
Ben zaten alışmaya çalışıyorum çünkü çok uzun süre yani yıllarca saçımı boyamadığım için.
Hı hı.
Şimdi ilk defa da böyle bir şey yapınca tabii ben bile bir yadırgıyorum ara ara. Yeni yeni alışıyorum.
Hı hı.
Ama bir şey yok.
Hı hı.
<laughs> Alışacağız yani.
Leyl <laughs> Ee, yeni diziniz için sanırım değil mi?
Sevdim bir yandan.
Leyla karakteri de hayırlı olsun diyelim.
O yanlış yazılıyor ya Ceyda.
Ceyda mı?
Aynen.
Ha Leyla karakteri olarak söylenmişti.
Yok Ceyda.
Ee, neler söyleyeceksiniz yeni dizi?
Şu an bir Yalancılar ve Mumları Eylül'de işte girecek.
Yalancı ve Mumları mıydı? Mumları.
Henüz bir şey söyleyemiyoruz ama ben güzel olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Fatih Bey'le de çalışmak güzel bir şey olacak. Bakalım göreceğiz.
Neler yaptınız bu pandemi sürecinde? Sizin için nasıl geçti?
Bir şey yapmadık vallahi biliyorsunuz yani pandemide zaten hep evlerimizdeydik. Hiçbir yere de çıkmadık çok fazla. Öyle çok e, aman aman bir şey yapmadık yani.
Hı. Tatile çıkmayı düşünüyor musunuz yoksa çekimler başlıyor mu?
Yok. Yok yok direkt çekimlere giriyoruz.
Hı hı.
Bu sene tatilimiz yok.
Ee, hı hı. Peki Elçin Hanım kiralık aşkla çok büyük bir sükse yaratmıştınız ama sonrasında siz de bir kendinize bir durgunluk hissettiniz mi? Doğru bir karakter bulamadığınız için mi?
E, sektörü siz de biliyorsunuz yani işte ne olduğunu açıkçası.
Yoksa... Hı hı.
Çok böyle şey denk gelmiyor senaryolar. iyi senaryo denk gelmiyor. Geldiği zaman zaten senaryo iyiyse oluyor.
Hı hı.
E, televizyon dünyası da bazı kriterlerin içinde olabildiği kadar oluyor, olamadığında olmuyor. Ama biz buna çok alışkınız. Yani olur, tutar tutmaz. Bir problem değil bunlar.
Hı hı. Peki biz size çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun Elçin Hanım.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Teşekkürler geçmiş olsun.
Sevgiler herkese.